Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Nefsin hastalıkları çoktur. Hastalıklar insana iyilik değil, zarar veren hastalıklardır. Onlardan birisi de gösteriş yapmak. Gösteri nefsin sevdiği hastalıklardandır. İki tane şey varsa elinde onu da millete gösterecek. Fakirinden tut, zenginine herkes gösteriş yapmak ister. Hoca geçinen, alim geçinen, yahut hiç dinle alakası olmayan insanlar, hepsi bu hastalık herkeste var. Gösteriş yapsın diye. Gösteriş mühim değil. Sen kendine gösteriş yaparsan kendine zarar verirsin. Çünkü haset var, nazar var insanlarda. Sana haset ederler, sen hayır etmezsin. Hayatta hayır etmezsin ama eskiden adab, maşeret diye bir şey vardı. Öğretirlerdi insanlara. Böyle insanlar önde yeme, insanların yanında bir şey, onların olmadığı şeyi sen fazla gösterme, etme diye bu İslam adetlerini Osmanlı zamanında çok güzel gösterirlerdi, söylerlerdi. Ondan sonra yavaş yavaş o kalkmaya başladı. Bundan yani gene Osmanlı'dan sonra bir 40, 50, 60 sene o şey devam etti. Eski insanlar çünkü biliyor o adeti. Ondan sonra yavaş yavaş o adet bitmeye başladı. Onun yerine ne kadar gösterirsem gösteriş yapayım diye uğraşır insanlar. Hele bu son 10 senede iyicene zıvanadan çıktı. Bir de bu şeyler var ellerinde, alet telefon, her dakika bütün binlerce adama, arkadaşlarına, arkadaş olan olmayan herkese ben şöyle yaptım, ben şunu yedim, bunu yedim falan. Eskiden böyle insanlara bir kaba bir şey söylerlerdi, görgüsüz derlerdi. Bu da insanlar yani bu nefsin kölesi olup nefsin şey yapınca bu lakap onlara mustahak olur. Görgüsüz demek. Allah her şeyi güzel yapmış. En güzel de edeptir. Edep de İslam edebidir. Senin yaptığını başkası yapamaz, senin yediğini başkası yapamaz. Yiyemeyince günah, yani yazık olur o karşıdaki insana, canı çeker. Sana ondan sonra haset eder. Sen yediğin şeyden de hayır çıkmaz. Allah muhafaza etsin. Yani dediğimiz gibi bu nefsin sevdikleri şeyler çoğu zaman zararlı şeylerdir. İnsana zarar veren şeylerdir. Ona dikkat etmek lazım. Eskiden şey yapamız bir latife gibi de anlatalım. Kıbrıs'ta işte davar koyun besleyelim dedi. Mandıra yaptı. İşte oradan buradan kör topal ne kadar şey varsa Şeyh Baba'ya topladılar. Güzel bir davar yaptık diye sana. Halbuki hepsi şey değil. Ondan sonra çoban da vardı. Çoban çıkıyor. Kaç tane var bizim? Kaç tane aldık? İşte 400 tane var. Seneye ne kadar olacak? Seneye en azından iki misli olması lazım. Hadi iki misli olmadı, 600 tane olması lazım. Seneye bakıyoruz. Yok, kaç tanedir bunlar? Bizim çoban da, çoban değil de tilki çakal Allah bir ne yapıyor şeyleri, koyunları sayılmaz diyor, bereketi gider. Derken sayılmaz sayılmaz derken en sonunda 100 tane kaldı. Yani gene Şeyh Baba işte yani saymasın diye, gösteriş olmasın diye onu bile yoktu Şeyh Baba. Allah makamları âli olsun. Yani o benim şu kadar, benim bu kadar diye insanlara söylemek iyi değil. Bazı şeyler gizli tutulmak iyi, senin için iyidir. Onu bilmek lazım, insanın bilmesi lazım. Başkasının yaptığını iyi midir, kötü müdür diye onu da bakması lazım. Nasıl bu adab, maşeret nasıldır, İslam adabı nasıldır diye öğrenmek lazım, dikkat etmek lazım. Allah muhafaza etsin nefsimizin şerrinden. Allah hak yolda bizi daim etsin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.